Ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Amına koyayım, kurt sürüsüne geldik. Az siktir. Hayır. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Ne oluyor lan? Bunlar nereden çıktı? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Midraith. Bugün sizlerle Re-, e, Red Dead Redemption ikinin <clears throat> online, e, çıkışlı oyununa ilk bakış videosu ilk bakış videosunda bulunacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben biraz şey yaptım. Evet, ben bundan ilk önce bahsedeyim. Bu oyunda ara sıra öyle donmalar oluyor. Bu oyunda biraz simülasyon hatası mı ne deniyor? Bir şey deniyormuş ona herhalde. Ondan var. Bu arada benim bu, evet. Çok güzel. Evet. Geldim. Şimdi bu oyunda hmm, bu oyunda öyle bir hata olduğu için şimdi benim şey yapmam lazım. Bir at bulacağım da. Onlar almıyorum bilerek ya. Heh, aşağıdalar. Benim mermim az. yirmi mermi var. altmış bunda var. Sağ olsun yeğenim bitirdiği için. Yeğenim bitirdi hepsini. Ee, şu atlardan biraz yaklaşıp tamam, dur dur dur. Tamam. Şuna yaklaşacağım biraz. Birazcık yaklaştık mı? Şş, dur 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 dur. Gel buraya, gel buraya. Tamam gel. Şş, sakin ol, sakin ol. Gel, sakin ol. Sakin, sakin. Ananı sikeyim. Sakin. Klam, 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 klam. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Tamam, tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Aferin. Koş. Bak bu kadar ya, bitti. <laughs> Evet. E, atların yanına hızlı koşarsanız binmek için kaçıyorlar gördüğünüz gibi. Daha demin de gördünüz. Kaçıyorlar. Bu arada atların enerjisi çok çabuk bitiyor. Çok çabuk yoruluyorlar. Şuna bir çarpsam, çarpamadım. Bu arada ben yanlış yönden gidiyormuşum. Bu arada at çok iyi. Şimdi ben şuradan gideceğim ve kasabaya gitmem lazım benim. En kısa yol buradan gözüküyor ama ben biraz bekliyorum ki atın enerjisi de olsun. Neyse şöyle bir gidelim.
Sakin. Sakin. Benim şapkam var normalde. Şapkam düştü ya. Tamam koş. Böyle takılmalar olacak arada sırada. Ben pek kafaya takmıyorum da yani. Yine videodayken rahatsız olmuyor değilim yani. Bak mesela yani. Bu hatan olmaması lazım. Benim sistemim tam kalıyor. Bu arada bu gerizekalı daha demin yanına geçti. Gele gele bu kadar mı yol almış bu salak? Bak şimdi. Zzzz. Gördün mü? Atla bile sıfır geçebiliyorum. Evet hadi oğlum az kaldı. Hadi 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 hadi. Az kaldı. Tamam dur dur. Dur. Şimdi görev yapacağım. Benim amacım bu oyunu tanıtmak. Ee, kendi kanalımda. Pardon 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 pardon. Evet görev yapacağım. Ee, Soki. Soki kimmiş? Şu Soki'ye bir tıklayabiliyor muyuz? Şu Soki. Soki'ye kafadan vursam olur mu? Şey, ee, arıza çıkar mı? Bu manyak nereye gitti? Öyle atlayış mı var ama? Ben bu... Oo herif şey lan. Ne storiesi burası? Anlamadım pek ama online adam buldum lan. Demek ki herifin bilgisayar taşaklıymış. Neyse. Ee, şimdi ben şuradan... Oğlum bizim görev nereydi lan? Şuradan şöyle bir çevreleyeceğim ben burayı. Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Hadi. Ha şuraya gideceğiz tamam. Ula ula. <laughs>
Ay amına koyayım yapacağın işin.
Ne oldu lan? Ananı sikim at öldü. <laughs> Ananı sikim at öldü. Az siktir. <laughs> Beyler üç şeyden birisi gitti, kaldı iki tane silah ve avrat kaldı. Silah zaten belimizde, sırtımızda, avrada bulmak kalıyor. Neyse o ilerleyen bölümlerde zaten çıkar karşı bir tanesiyle tanışırız amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum, at öldü lan amına koyayım, atladığı yerde şey şu kadarcık tümsek lan. Şu kadarcık tümsek amına. Şimdi şu mavi yer bak, haritayı da göstereyim. Şimdi agam şu mavi yer sizin e, oyun başladığında, yani Red Dead Online'a girdiğinizde e, oyun başladığında, yani ilk bölümdeyken doğduğunuz kamp alanınız sizin. Mavi ekran, yani pardon mavi ekran diyorum, mavi yer. Şuraya zaten kamp diyor amına koyayım bak. Kamp. Tıkladığınızda kamp diyor. Burası sizin Blackwater dediği, yani Türkçesi Karasu dediği sizin kasabanız. Yani bu şehrin kasabası. Bura e, Upper Montana Gölü. Pardon nehri. Lake Göl demekti. River nehir demek. Upper Montana e, nehri.
Ondan sonra burada zaten Onjila diye bir yer var ama bilmiyorum. Strawberry çilek demek, burada ne bilmiyorum. Galiba burada şey, e, kırsal alanlar buralar. Buraları hiç şey yapmadım. Bura neymiş? On the Nature of Beast. E, vahşi doğaymış burası. Ondan sonra Post Office. Bizim P T T. Bura kasap, Butcher. Burada General Store. Burada da şey. Burayı genel, normal genel mağaza yani. Genel mağaza. Buradan bir şeyler alışveriş yapıyoruz galiba. Evet. Haritayı tan Neyse. Haritayı tanıttığıma göre artık bir göreve gidebiliriz. Gittiğimiz, gideceğimiz görev de şu adamın yeriydi.
I should pass on my compliments for your handling of that situation before.
Evet. Ha, şuradaki adama gidecekmişiz. Selamünaleyküm. Hector.
You come back to Hector looking for work?
Hector için mi geldin? Ona mı bakmışsın dedi.
You after some money? Huh?
Ha? Paradan sonra mı ha? Dedi.
You're gonna need to harness all your discouragement for this one. It could get a little heated. We gotta get this wagon up to Tanner's Reach, and I know there are bandits on that road. If you can drive it there, there's good money in it. Okay, I'll show you.
Göster bakayım. Ya pek anlamadım. <laughs> Da işte gene bir görev verdi. Onu yapacağız. Galiba bir birini görme gideceğiz galiba. Ya da biri bizi görmeye gelecek. Evet, çok güzel. Ne oluyor lan? Ay siktir ya, yanlış yöne girdik. Dur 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 dur. Çabuk lan. At hızlı gel at. Dur mal dur. Ya ne ne yapıyorsun gerizekalı? Harita arkayı gösteriyor. Geriye çevirmeye çalışıyorum atları.
There is only so much I can take.
Bas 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 bas. otuz saniye gitti ama. Şu arkamda bir Denyo var. Şuradan deliver. Ya bu herif de hep bizi şey gönderiyor. Tamam. Buradan gideceğiz. Kaptır. Yağmur da çok güzel efekt olmuş. Yani yağmur efekti manyak. Bir de adam yağmur yağdığında adamınızı böyle önden baktığınızda yüzü böyle ıslandığını görebiliyorsunuz, parlaklığını falan. Ya adam bildiğin ıslandığını net bir şekilde tanık olabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. <sighs> Evet, bu atlar çok aşırı yavaş gidiyor. Bu arada şunu belirteyim. Görevdeyken abi atımızın hızı yok. Enerjisi yok. Atların zaten amına koyayım çok yavaş gidiyor. Gördüğünüz üzere.
Şuradan. Şöyle. Yine aynı yol. Klasik. Şuraya gideceğiz. Bu arada bu aynı görev ya. Ben sabah normalde bunun videosunu çekmiştim. Bu görevim ne yapıyordum gene? Ama ben normalde bu adamla birkaç adam beni takip ediyordu bu görevde. Aha. Tamam. Çok güzel. Çektim emaneti, sikeceğim adaletten şimdi. Gel. Çok donuyor, çok donuyor. Az daha yaklaşsınlar. Az daha yaklaş. Bak şimdi şuna bak şuna. Şunun bak şimdi. Bunun amel defterini kapattım, gördün mü? Şu bir. Biraz daha yaklaşsın şu arkadaki deniyor. Ananı sikeyim. Bir tane vurdum. O hala yaşıyor mu lan? Omuzdan vurdum gerçi. Omuzdan mıydı neydi? Şimdi anın anı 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 anı. Hayır hayır. Ana. Hayır. Koş. Biraz çatıştık. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra şimdi bu at arabasını teslim edeceğiz. Gerçi arkada da şey yok ki. Yük falan yok. Bu kabin diyor. Ne demek istedi burada? Deliver the supplies to the cabin. Ne demek istedi? Bu arada çok böyle ıssız olmaya başladı buralar. Her an bir tehlike çıkabilir önümüze. Bu arada ben sabah bu yoldan gelmemiştim lan. Öyle hatırlıyorum. Çünkü her yer güllük gülistanlık yeşillik olmaya başladı. Manyak tabi öngörememezliği var. Aa, arkadan yine düşman geliyor. Aga nereye gönderiyorsun beni aga? Ulan önümü göremiyorum. Lan fener falan yok mu? Atın farlarını yak. <laughs>
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus.
Ana, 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 ana. Aa, burada sıkıştık. Dur. Gel geri. Gel geri. Gel geri. on bir dakika kaldı. Yapma oğlum bunu bana. Bunun bir de geri dönüşü var. Şuradan evet hadi. Buradan döneceğiz. Hadi dönüyoruz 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 dönüyoruz. Evet. Bu arada müzik niye böyle olmaya başladı lan? Ya aga bu oyuna bin altmış ekran kartı da yetmiyor ya. Biz ben daha ne yapayım? Ananı sikeyim. Siktir. Çek emaneti çek. Nereden sıkılır oğlum? Nereden sıkılır lan?
Ananı sikeyim. Ha. Ne? Get in the supply the wagon. Nerede lan vagon? Get in the. Oğlum yapma. Oğlum yapma. Oğlum yapma. Yapma yanarız. Burada ben varım. Yapma yanarız. Yapma yanarız. Ha, supplies. Dur. Ha tamam, supplies oradaymış. Dur. dokuz kırk. dokuz kırk supplies. O amına koduklarım orada değil mi? Skybank. Ha siktir. Cover al, cover al. Herif burada bir yerde, dur bir görsem. Tamam. Scan we back. Buna mı ineceğiz? Evet, vagon. Vagon. Vagon bin bin bin. Vagona bin, vagona. Hadi abi geri gel. Geri gel. Hadi. Hadi sekiz dakika kaldı hadi. Piçlere bak ya. Burada yol mu kesilir oğlum? Eşkıya mısınız lan siz? Üf, ormanın güzelliğine bak. Az siktir, burada var ya kendimi kaybederim ben ya. Düz gidiyoruz. Evet hadi. Yabani hayvanlar burada yine. Ya aga bu nedir ya? Ah. Supply wagon. Mission passed. Supply delivered. Tamam. Tamam. Para mara verdi mi? Verdi tabii. Güzel. on iki dolar. Şimdi. Ben şöyle bir girsem. Şöyle destursuz. Destursuz giremiyormuşuz.
What the fuck, buddy? What the fuck do you want, huh? What is it? You want to get yourself killed or something, huh? I don't like getting surprised. Shit. You looking for? Uh, you looking for work? That it? <laughs> Ah, I know the type, eh? Strong, silent, real frightening. Still waters run deep. That type of shite, is it? I've temporarily lost me friends. It's a fucking disaster. I had them. I went away for a couple of days on a, a killing of a of a bastard I owed a killing to. Ah, good man. <laughs> Yeah, and I lost the folk I ride with. Big bunch. Not like you lot. No, we lived like sultans in our fucking tents. I'll find them again. I've lost them before, you know. Once was for three months it was. That's how it goes, I guess. Anyway, where was it? Oh, yeah, yeah. Murder and mayhem. <laughs> Now, I don't like to kill innocent folk myself. It gives me a real nasty feeling inside. But these bastards, well, I don't know how innocent these bastards are. There's a stage, runs out of Aurora Base. Now, I heard a fella say it's laden with silver. I can't rob it. I can't guarantee someone else isn't going to try. But it'd be a rotten shame to let it pass by. Anyways, on with yous.
Stagecoach. Evet. Görevler üstüne görevler ve biraz yolu kısaltalım mı? Orman içinden gidelim. Ne oldu lan? Orman içine gitmiyor. Ve adamlar var. Ayrıca benim iki mermim kalmış. Abi bir dakika. Ananı sikim ayı geliyor. Ananı sikim ayı geliyor. Korktum lan gerçekten. Ananı lan yol nerede? Koş koş. Manyağa bak lan, ayı geldi. Ay. Oo helal lan, düşmedi. Var ya ama sikilirdi onun, tövbe estağfurullah.
Merhaba canım. Aleykümselam. Hadi. Sok şunu beline, millet yanlış anlayacak şimdi. Şimdi şu bebeleri ben öldürmüştüm değil mi? Şunların mermileri falan alabilir miyiz? Dur. Sen burada dur oğlum. Rest. Hayda. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kapıyı açacaksın amına koyayım. Hadi. Hadi. Koş. Koş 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 koş. Ben geldiğimde açarım o görevi. Aa bak. Bunları şey yapacağım. Durduracağım. Ananı sikeyim. Az siktir. Kaç. Hayır. Stockage kaçıyor. Stockage kaçıyor. Hayır, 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 hayır. Hayır. At da kaçtı. Az siktir. Ananı sikeyim. Ka kapışıyoruz oğlum. Ay oğlum diyorum. Erkek sen gel lan. Karşıma çık. Gel. Az siktir, gene yoruldum ya. Wanted mı? Stockage. Şimdi şunu. Ayda. Ölmedim. Hayattayım. At verin oğlum bana, at ya. Oğlum bu herif niye şey yaptı? Amına kodumun kasabasında bir tane at yok ya. Bak herif nereye gitti ya. altı dakika kaldı son. Aha gel buraya. Gel buraya. Dur. Dur.
You piece of shit. I'll happily pull this trigger.
İstediğiniz kadar sıkın oğlum. Hadi dön. Dön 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 dön. Evet, gel buraya. Gel buraya. Wanted diyor. Bu herifi beş dakika yakalamam lazım aga. beş dakikaya. Zor ama yapar mıyız? Yapar mıyız değil, yapar mıyız? beş dakikaya yakalamam lazım ya. Dağdan bayırdan gitsem bu hayvan gidemez. Araba çekiyor çünkü. Ya normal bir at bulsam zor ya, dört dakika kaldı. Ama bu herif nerede ki? Dur bakayım. Bu anti- Ananı sikeyim, nereye gitmiş? Aga benim bir şey yapmam lazım. Bu atın götüreceği şey değil o. Vallahi herif ta nereye gitmiş lan? Benim bunu yakalamam lazım. Büyük ihtimal bu da pusu kurdu bana. O gittiği yerde. O şeylere bak. Bunun gittiği daha demin haritada bakmıyor. Yol ayrımı yoktu gittiği yerde. Yol ayrımı yoktu. Büyük ihtimal orada bir yerde bu durdu, pusu kuracak bana. İnşallah pusu kurmazlar, kurarsalar, kurarlarsa da kalabalık değillerdir. Çünkü iki kişi bile aynı anda pompalı mermisi atsa bir canım kalıyor geriye. Bir ya da hiç. Ölebilirim. Ananı sikeyim, nereye gittin? Şuradan gidebilir miyiz? Oğlum üç dakika kaldı lan, üç. Ne koyayım, nereden gittim ben ya? Bak bak. Şu at arabası bir şey olsa. Ananı sikeyim. Atı bir kurtarsak. Atı bir kurtarsak. Ata bin ata. Am bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Amına koyayım, kurt sürüsüne geldik. Az siktir. Hayır. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Ne oluyor lan? Bunlar nereden çıktı? Ne kodumun hayvanları. <laughs> Ah!
<laughs> Ağlayacağım, ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Evet arkadaşlar, ben bu görevi yapamadım. İkinci Red Dead Online bölümünde yapacağım. Yapmayı deneyeceğim daha sonra. Çünkü bayağı bir fark attı bana. Ee, ben buradaysam o ta nerede yani. Arda rahat bir iki kilometre falan oynuyor herifle. Bak hatta tık tık sesleri geliyor, görev iptal. Bir sonraki Red Dead bölümümüzde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın. İyi akşamlar.